Arkadaşlar selamlar. Ben Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği öğrencisi Berke Erinç Ayten. Bugün hareket kontrol tekniği dersinin, giriş dersinin ikinci videosunu çekeceğiz. Yani geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu hafta kayış kasnak sistemleriyle başlayacağız. Kısaca özetlemek gerekirse bu sistemi. Kayış kasnak sistemi genelde çok uzak mesafelerde veya uzak mesafelere çok ucuz bir şekilde hareketin iletilmesini sağlıyor. Hızlandırma veya yavaşlatma olarak kullanıyoruz biz bunu. Yani hareketin hızlandırılmış halini veya yavaşlatılmış halini ilerletiyoruz. Ama genelde biz bu sistemlerde hızı azaltıp momenti yüksek değerlere çıkarıp kullanıyoruz. Burada şekil üstünde gösterelim. Bir V kayış kasnağımız var. Genellikle bir küçük kasnak ve bir tane de büyük kasnağı var. Şöyle düşünürsek küçük kasnağın miline bir motoru bağlarsak ve bu hareketi büyük kasnak yoluyla buraya da büyük bağladığımızı düşünelim. Farz edelim ki bunun yarıçapı atıyorum 1 santim olsun. Bununki de 3 santim olduğunu düşünürsek, yani deminki mantığa geleceğiz aslında. 1'e 3 ise atıyorum bunun devri 1500 ise oranından 1'e 3 oranından dolayı da büyük kasnağa iletilen, yani yüke iletilen devir sayısı da hızı da 3'te 1 oranında 500'e düşecek. Zaten dediğimiz gibi hani genelde kullanım amacı da hızı düşürüyor. Bakın 1500'den 500'e hızı düşürüyor. Yani devir sayısını ama hız olarak düşünüyoruz burada. Hızı düşürüyor. Ama momenti 3 kat arttırıyor. Momentini arttırıyor. Ya tabii ki her sistemin olduğu gibi kayış kasnak sisteminde bazı avantajları ve dezavantajları var. Burada kullandığımızda bu sistemimizde de tabii ki yine buna benzer avantajlarımız da var. Dezavantajlarımız da var. Mesela bu sistemde kayma olayı var. Yani nasıl oluyor? Biz buradan motor milinden 1500'lük devirle bir hareket sağlıyoruz. 500 gidiyor ama 500 oraya gitmiyor. Tam olarak 500 görmüyoruz yükte. Yani 499 görüyoruz. 499.1 görüyoruz. Yani kaymalar oluyor. Tabii ki bu kaymanın avantaj olduğu durumlar da var. Dezavantaj olduğu durumlar da var. Mesela yani bunlardan bahsedecek olursak aslında biz tabii ki her zaman orada 500 görmek istiyoruz. Genelde programlarımızı buna göre yapıyoruz. Aslında bunu istiyoruz. Ama bu kaymanın da bize avantaj sağladığı yönler var. O da nasıl oluyor?
Diyelim ki yük sıkıştı. O zaman bizim kayışımız kopacak veya yükümüz sıkışacak. Veyahut da en kötü ihtimalle işte motorumuz parçalanacak. Yüksek akım geçecek. Çünkü biz döndürmek istiyoruz ama yükümüz sıkıştı. Veya motoru parçalayacağız. Ama işte bizde kayma olayı olduğu için biz 500 görmediğimiz için burada da mekanik bir sigorta görevi görüyor aslında. Hani bunun bize avantajı bu oluyor. Yani kaymanın avantajı bize burada mekanik sigorta görevi görüyor adeta. Böyle bir avantajı oluyor. Bunun dışında dediğimiz gibi yani bu sistem daha da uzatılabilir aslında. Yani daha fazla devam ettirebiliriz buna kasnak sayısıyla beraber. Daha uzak mesafelere devam ettirebiliriz. Yani genel olarak bu sistem böyle. Yine de bir okuyalım. Kayış kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek olan bir kayışın yardımıyla sağlanır. Dediğimiz gibi bir küçük kasnağımız, bir büyük kasnağımız. Bu gördüğümüzde kayışımız. Diyor ki hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasındaki sürtünme önemli bir rol oynar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan ve aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılır. Yani bizim dediklerimizi biz özetledik aslında başlangıçta bunu. Yani bu sistemlerde tabii ki işte kayışın sıcak olmasına, soğuk olmasına veya özelliğine göre tabii ki bu değişiyor. Mesela kaymalar da öyle. Arabada da olduğu gibi hani araba ilk çalıştığı zaman bir kayış sesi gelir yağlama olmadığı için. İşte yağlandıktan sonra ve sıcak hale geldikten sonra o ses ortadan kaybolur. Bu da onun gibi işleyen bir sistem aslında. Burada mekanizmanın üstünlüklerinden bahsetmiş. Dediğimiz gibi hani ilk başta dediğimiz gibi oldukça ucuz. İşte birbirlerinden uzakta olan hareketi iletiyorlar iki mil arasına. Çünkü dediğimiz gibi birinden motor bağladık, hareketi veriyoruz. Yükte de bu hareketi görmek istiyoruz. Yani hızı düşürüyor, yük tarafında momenti arttırıyor. O orana göre artık. Redüksiyon oranına göre. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümleme kabiliyeti büyüktür. Evet. <clears throat> Yani bizim açıkladığımız mekanik sigorta görüyor dediğimiz maddede bu maddemiz. Burada da dezavantajlarından bahsediyor bize. Tam bir çevrim, sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Dediğimiz gibi hani bu mekanizmada çok fazla kayma durumu yaşanıyor. Bu yüzden tam istediğimiz oranla hani 1'e 3 olsa biz orada 500 görmek istiyoruz ama dediğimiz gibi kayma oluyor. 499 görüyoruz mesela.
<clears throat> Bunun dışında işte kayışla zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden mekanizmanın bir gerdirme tertibatıyla donatılması gerekir. Yani kayışın gerdirilmesinden bahsediyoruz. Bizim incelediğimiz deminki V kayıştı ama burada işte kayışın kesitine göre düz kayış, V kayış mekanizmaları olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Bunun dışında da işte dişli, mafsallı kayış tipleri de mevcut. <clears throat> Kayış mekanizmasıyla benzerliği sadece malzeme yönünden olduğundan bahsediyor. Burada da işte dişli kayış fotoğrafını vermiş bize dediğimiz gibi. Bu dişlerde daha güzel bir çevrim oranı oluyor. Çünkü hani diş belli ve konum belli, oturacağı yer belli. Bunların diş olarak yani yuvarlak olanları da var bu dişlerin. Direkt tam olarak yuvarlak oluyor. Tam oturuyor ve daha sessiz çalışmasını sağlıyor aslında. Bunda dediğimiz gibi konum kontrolü daha rahat oluyor. Çünkü dişleri belli. Sonra zincir mekanizmalarına geçiyoruz arkadaşlar. Zincir mekanizmaları burada buna geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bunlardaki mesela atıyorum sağa döndüreceğiz bu kayışı. Tamam, sağa döndürdük mesela istediğimiz oranda bir diş döndürdüğümüz, hatta bunlara şunlara bakla da deniyor. Tek tek ayrı ayrı. Eklemek istediğimizde şurada bir dişi pinini çıkarıp takıyoruz. Mesela eklemek ister, uzatmak istersek. Ama dediğim gibi mesela döndürdük, bir sağa döndürdük aynı açıda. Sonra tekrar sola döndürmek isterken aynı konumda olmasını, aynı yere gelmesini bekliyoruz. Çünkü aynı şekilde döndürüyoruz. Ama sağa döndürdük, sola döndürürken boşluğu alma olayı oluyor. Çünkü sağa döndürdüğümüzde burada bir boşluk oluyor. Şimdi tekrardan sola döndürdüğümüzde ilk önce boşluğunu alması gerekiyor bunun. Sonra devam ediyor. Yani dediğimiz gibi zincir mekanizmalarında da ilk önce hareketi yapmadan önce bir boşluk aldırmamız gerekiyor bu sistemlere. Bunun dışında yani boşlukları eşit değil bu sistemin. Çünkü gördüğümüz gibi boşluk alma olayı falan var. Boşlukları eşit değil. Genelde de zaten zincir mekanizmaları bu yüzden hep aynı yönlü sistemlerde kullanılıyor, tercih ediliyor. Yani hep sağa giden bir sistem, hep ileriye giden bir sistem veya hep geriye giden sistemlerde tercih ediliyor. Çünkü dediğimiz gibi boşlukları eşit olmuyor. Bunun dışında <clears throat> gerekli maddeleri okuyalım, üstünlüklerini okuyalım.
Oldukça uzak mesafelere güç ve hareketi iletebilmektedir. 8 metreye kadar güç ve hareketi iletiyor. Hareket şekli bağ ile aktarıldığından istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanır. Çünkü herkesin bir dişi ve bir yeri var. Bir milden aynı anda birkaç mil hareket iletilebilir. Çeşitli ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösterir. Sıcaklık, pislik, toz, rutubet gibi ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösteriyor. Ama yani bunda iyi bir çalışma kabiliyeti gösteriyor ama ilk başta bahsettiğimiz kayış kasnakta yani bunlar diğerleri bunlardan etkileniyor açıkçası. Oldukça iyi bir verime sahip. Burada da olumsuz yani sakıncalarından bahsedeceğiz. Ağır ve pahalı bir konstrüksiyon oluşturuyor. <clears throat> Dikkatli bir montaj ve bakım gerektiriyor. Bunda şeylerine bakarsak, ayırırsak zincir mekanizmaları sınıflandırmamız istenirse bizden rulolu manşonlu, burçlu, dişli, kademeli rulolu, özel kademeli rulolu, menteşeli, baklava zincirler bulunmaktadır. Bizim demin bahsettiğimiz bakla dediğimiz şunların her biri, demin de bahsettiğimiz gibi bunların her biri aslında bir bakla olarak isimlendiriliyor. <clears throat> Bunlar bahsettiğimiz işte yani bu konuda zincir mekanizmalarında bahsedeceklerimiz yani bu kadar açıkçası. Yani üstünlükleri bunlar. Bunun dışında dişli mekanizmalarına geçelim. Arkadaşlar dişli mekanizmaları, yani dişli kayışın avantajı konum kontrol yapması. Çünkü bunlarda ne oluyor? Kayma olmuyor. Mesela demin ilk bahsettiğimiz gibi 1'e 3 bir örnek verirsek yarıçaplarında eğer atıyorum birine 1 santim, birine büyük kasnağında 3 santim örneği verirsek bu sefer 1500 motor milindeki devir sayımızı hatırlarsanız 500 de yükteki devir sayımızdı. Yani hız oranlarında 1500'e 500'lük bir oran göreceğiz. Kayma olmayacak. Bu dişli mekanizmaları da <clears throat> devir sayısı moment değiştirmede kullanılırlar. Yani ilk başta da bahsettiğimiz gibi yani hızı azaltıp momenti arttırmada genellikle kullanıyoruz. Bundan sonra düz dişlilere geçiyoruz arkadaşlar. Düz dişliler Silindir şeklinde ve dişleri eksenine paralel olan dişli çarklarıdır. Dıştan birbirini çeviren düz dişler için dönme yönleri birbirine terstir. Bakın burada da bunlar teması birbirlerine dışarıdan yapıyorlar. Ve yani biri sağa doğru dönerken biri sola doğru dönüyor. Yani biri saat yönünde dönüyor, biri saat yönünün ters yönünde dönüyor. Bunlar dıştan temaslı olan, dıştan birbirlerini çeviren dişler için geçerli. Ama içten dişlerde dönme yönleri aynı. Burada bir tane içten dişli çizmeye çalışayım. Bu büyük kasnağımız olsun. Bir tane de küçük kasnağımızı çizelim. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirlerine içten temaslı. Yani içten dişli çark da deniyor. Bu sağa doğru dönüyorsa bunlar birbirlerine içten temaslı olduğu için aynı yönde dönmek zorunda. Yani bunların dönme yönleri <clears throat> aynı. Ve demiş ki silindir şeklinde ve dişleri eksenine paralel olan dişli çarklarıdır. Dişleri eksenine paralel olacak. Dönme yönlerinden de bahsettik. Burada küçük dişlimize pinyon ismini veriyoruz. Büyük dişliye de çark diyoruz. Yani küçük dişlimiz ismi pinyon. Büyük dişlimiz ise çark adı verilir. <clears throat> Şimdi helis dişlilere geçelim. Helis dişliler, yani kısaca helis dişliler ve düz dişli arasında bir kıyaslama yapmamız gerekiyorsa görüyorsunuz bakın düz dişli de sadece şu an tek bir dişten temaslı. Yani harekete geçmiş, şurası boşlukta gibi kabul edersek tek bir yerden temas var. Helis dişli de <clears throat> kavraması daha fazla. Neden? Bakın gördüğünüz gibi bu temas ediyor. Küçük dişlinin büyük dişliye temas var. Bu temas ediyor. Bu temas ediyor. Yani 3 ayrı noktadan temas ediyor. Bu temas artıyorsa bizim dayanıklılığımız artıyor. Yani düz dişlerde neydi? Yalnız bir noktada temas vardı. Helis dişlerde birden fazla noktada temas var. Bu yüzden helis dişler düz dişlere göre daha dayanıklı diyebiliriz. Bahsettiğimiz gibi tek bir noktada temas. Burada 3 noktada birden bir temas var. Daha dayanıklı hale getiriyor helis dişliği bu. Okuyalım. <clears throat> Şekil olarak silindirik ve dişleri eksenine göre dönük olan dişlerdir. Bakın bu dönüklüğü de şöyle görebiliyoruz. Yani bir düzlük yok.
Bahsettiğimiz gibi burada da düz dişlere göre dişlerin birbirini kavraması daha fazla. Bakın biz burada 3 saydık. 3 noktadan birbirini kavruyor dişler. <clears throat> Daha fazla. Helis diş çarklar millerin 3 konumunda da kullanılabilirler. Bunlar birbirine paralel, birbirine dik ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarında gelişigüzel bir açı olan miller olabilir. Dediğimiz gibi şöyle mesela paralelliği gösterebiliriz. Bu bu yönde giderken bunun eksenini böyle gösterebiliriz. Tabii dik gibi olacak. Bu şekilde sıralayabiliyoruz düz dişleri. Konik dişliler uzantıları birbirlerini kesen miller için kullanılır. Uzantıları birbirlerini kesen miller için kullanılır. Bakın şekil itibariyle buna konik dişli ismi verilmiş. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklindedir. Yani bu kısım kesik bir koni şeklini gösteriyor bize. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlere helis konik diş denir. <clears throat> Ve bundan sonra sonsuz vida ve dişli çarklara geçiyoruz. Bakayım burada anlatacağım başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Sonsuz vida ve dişli çarklar. Yani sonsuz vida ve dişli çarkların özelliklerinden bahsedersek bu vida, yani mesela bunun en önemli özelliği, avantajı, yani çok yüksek dönüştürme değerlerinde olabilir. Yani ne kastediyoruz? Bu vidayı bir tur döndürdüğümde atıyorum bu çarkımız da 50 tane dişe sahip olsun. Bu bir tam tur döndüğünde bu 50 dişten sadece bir diş hareket etmiş olacak. Yani 1'e 50 gibi bir oran yakalayacağız. Çok yüksek bir iletim oranına geleceğiz. Açıklamasında sonsuz vida ve dişli çark eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. İletim oranları 1'e 40, 1'e 60 gibi çok düşük değerlerde olabilir. Yani bu oranları diğerlerine göre fark ettiyseniz çok yüksek ve olabiliyor. Bir de bahsetmemiz gereken burada demiş ki sonsuz vida karşılık dişlisi genellikle vinç, asansör, ceraskal ve benzeri işlerde kullanılır. Bu altta gördüğümüz çark, kasnak çark bu vidayı döndürmez. Bu vidayla biz bu çarkı döndürebiliyoruz. Bu dişli çarkı döndürebiliyoruz ama bu çark bu vidayı döndürmüyor. Ve bu da bize mesela vinçte atıyorum tam yükü kaldırıyoruz ve elektrik kesildi. Yani burada bize ne gibi avantaj sağlıyor? Bu kasnak bu vidayı döndürmediği için vincin ucundaki yükün de yere düşmemesini sağlıyor. Bu da aslında bir sigorta görevi görüyor bizim için.
<clears throat> Bundan sonra Kramer dişler var arkadaşlar. Kramer dişleri zaten ilk haftada görmüştük, işlemiştik. Kramer dişler çok büyük momentli ve <clears throat> hızlı sistemlerde kullanılırlar. Ve hani geçen haftada bahsettiğimiz gibi bunlar lineer bir hareket yapar. Bunun dışında dişli boşluk oranları çok yüksek. Yani dişli boşluk oranları yüksek, çok yüksek demesek bile yüksek ve pahalı sistemlerdir. Yani kısaca bundan bahsedersek bunları söyleyebiliriz. Yani hızlı sistemlerde kullanıyoruz. Dişli boşluk oranları yüksek, pahalı ve çok büyük moment sistemlerdir. Açıklamasında da dişli çark sistemiyle doğrusal hareket. Biz de dediğimiz gibi lineer hareketi iletiyor. Pardon. İçin Kramer ve dişli çark kullanılır. Kramer dişli daire çapı sonsuz olan dişlidir. Bu sebeple düz lama üzerine, bakın gördüğünüz gibi burada da düz lama üzerine açılır. Karşılık dişlisi ise Kramer ile aynı adıma sahip dişli çarktır demişiz arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonra kaplinlere geçiyoruz arkadaşlar. Burada bakın ilk şuradan anlatmaya başlayalım. Yatay kaçıklıktan anlatalım. İki tane mekanizma, biri erkek biri dişi. Bunlar birbirine girdiğinde yani birine atıyorum buna motor miline bağlayalım. Motorumuzu bağlayalım. Bunun miline motorumuzu bağlayalım. Bundan görmesi daha kolay olacak yatay kaçıklıktan. Buna da yükümüzü bağlayalım. Burada arkadaşlar işte erkek ve dişisi var bu sistemlerin. Bunlar birbirine geçiyor tam olarak. Ya ikisi de metal olduğu için aslında çok gürültülü ve sesli bir şekilde geçiyor. Biz bunun olmamasını istedim ve gürültüleri çok fazla iletecek. Vurulmalar çok fazla iletecek. Biz bu araya kalpin dediğimiz maddeyi koyarak bunu azaltıyoruz arkadaşlar. Kalpinler plastik maddelerden genelde böyle kırılgan plastik maddeler oluyor kalpinler. Arasına bu kalpinleri yerleştiriyoruz. <clears throat> Bu kalpinleri yerleştirdikten sonra bunun avantajı mesela kalpinlerde atıyorum bunda da şu örneği verirsek yük sıkıştı. Ne olacak yük sıkışırsa? Motor yanabilir. Motorun sigortası atabilir. Yani çok yüksek bir akım geçecek ve motoru yakabiliriz. Ve biz bu kalpinleri kullanıyoruz. Bunda da yine bir sigorta görevi görüyor. Yani kalpinler mekanik bir sigorta görevi görüyor. Nasıl? Araya demiştim ya kalpinleri koyuyoruz. Yük sıkıştığında motor yanmıyor. Bu kalpinler parçalanıyor arkadaşlar. Motora bu iletilmiyor. Yani bu aslında sigorta görevi görüyor dediğimiz gibi orada. Kalpinleri kullanmamız. Çünkü plastik ve kırılgan da eğer böyle bir durum olduğunda o kalpinler kırılıyor direkt. Daha büyük sıkıntılar yaratmıyor bize. Kısaca okuyalım. Kaplin bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme aktarma elemanıdır.
Bunun dışında sistemde oluşabilecek bizim de dediğimiz gibi titreşim ve vuruntuları motor miline iletmemeli. Yani iletmemeli. Biz de bu yüzden kullanıyoruz. Yani titreşim ve vuruntuları iletmemesi için kullanıyoruz. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle demin verdiğimiz örnek deki gibi, yani o maddeyi açıklamış aslında. Arızalandan motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalı. Bizim de dediğimiz gibi bu kaplin kırılıyor ve motoru koruyor yani kaplin kırıldıktan sonra. Bunun dışında işte bu yatay kaçıklığımız bizim, zaten bunun üstünden anlattık örneği. Bu eksenel kaçıklığı. Burada daha yatay açısal bir kaçıklığın resmini vermiş bize. <clears throat> Yani kaplinlerde kullandıkları yerlere göre A, B, E, H, yıldız, tırnaklı, pernolu, dişli tipli olarak imal edilirlermiş arkadaşlar. Mekanik hesaplamalar var. Bunlara gelecek hafta bakacağız. Yani bugünlük söyleyebileceklerim, aktarabileceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.